Of, çok sıkıldım. İyi ki bugün okul yok. Ben de biraz oturayım. Gel. Kızım, ben de tam sizi uyandıracaktım. Uyanmışsın. Neden anne? Ben kalktım zaten. Evet, görüyorum. Bugün, bugün şekerleme teyzemler gelecek. Aa, gerçekten mi? Evet, bu yüzden hazırlansak iyi olur. Kardeşin uyandı mı? Anne, sence uyandı mı? Ah, neyse. Ben kahvaltıyı hazırlıyorum. Kardeşini uyandırmayı unutma. Tamam. Portakal. Hadi uyan kardeşim. Efendim abla. Bugün şekerleme teyzemler gelecek. Bu yüzden annem seni kaldırmamı istedi. Hadi yatağını topla. Hazırlanalım bir an önce. Ne? Şekerleme teyzemler mi gelecek? Tamam. Abla, ben boyama yapacağım. Hayır, olamaz. Odayı dağıtma lütfen. Şekerleme teyzemler geldikten sonra yaparsın. Hmm, nefis muffinler yaptım. Bu turtayı da buzluğa atayım da erimesin. Tezgahtan da kalıpları alayım. Anne. Efendim kızım. Kardeşim uyandı, sen ne yapıyorsun? Ben mi? Yemek hazırlıyorum. Şimdi de mis gibi çorba yaptım. Üf, kokusu harika. Evet, çok güzel kokuyor. Tamam, kolay gelsin. Burada mı yiyeceğiz anlamadım ama sanırım burada yiyeceğiz. Çünkü kalabalık, oraya sığamayız. Orası iki kişilik. Tezgah masa.
Ay koltuk da çok rahat. Anne. Efendim kızım. Anne burada boyama yapabilir miyim? Kızım şimdi boyama yapmasan olur mu? Evi dağıtma tamam mı? Oldu mu canım? Ama anne. Sonra. Of ya bu televizyonda da hiçbir şey yok. Geldiler. Geldiler. Hmm, kapı çalınca birileri gelmiş demek oluyor sanırım. Annem bunları böyle görürse bana çok kızar. Hemen bunları toplayayım. Buyurun geçin canım. Beni beklemeden geçtiniz. <laughs> Geçen onun aldığı çanta kaç minikibble sen biliyor musun? Pahalı mıydı o çanta? Ben ucuz sandım. Kaç minikibble? Ee, ben annemlere diyorum bu böyle olmaz. Evet ya hep ablamların dedikleri oluyor. Biz onların yönlerinden onları vurursak biz kazanırız. <laughs> Evet ya gıcık oluyorum o kıza. Ne kadar da... Ay. İşi sıra bize, bizden yararlanacak. Ben acıktım ya. Anne ne zaman yemek yiyeceğiz? Aynen sohbete daldık yemek soğudu. Hadi kalkın da yemek yiyelim. Ya bak gördün mü? Yine ben haklı çıktım. Ee sözümü dinlemezsen? E canım sen de emir veriyor gibi söylüyorsun. Ben ne yapayım? Emir veriyor gibi değil ya. Neyse. Sen o sınıftaki gıcık kızı gördün mü? Hangisi? Yeni gelen mi? Başka kim alacak canım? Ona demiştim Legolarla oynayalım diye.
İşte ben de şeyden sonra sana hep söylüyorum ama sen dinlemiyorsun.
Bebek oyunu dedim. Çünkü Legolarla uğraşırsak biz gideriz, anladın mı?
Ben gördüm o gıcık kızı, çantasına da baktım, çok gıcık ya.
O zaman bebek oyunu değil değil mi?
En pahalı çantayı almış.
Şey evet. Ay bari biz de yaptığım muffinleri yiyelim. Yalnız canım muffin harika güzel olmuş. Bunun tarifini bana da versene kız. Veririm veririm. İşte sonra da çanta satıldı. Aa çok üzücü bence. Ne üzücüsü be? Neyse ben kalkayım artık. Geç oldu. Kızlar. Biraz daha otursaydın çocuklar da oyun oynuyordu zaten. Yok yok geç oldu biz kalkalım. Kızlar. Peki.
İşte öyle oldu. Hadi gidiyoruz kızlar, hazırlanın. Aa, gidiyor muyuz peki anne? Ya keşke gitmeseydiniz şekerleme teyze. Kalkalım, sonra tekrar oynarsınız. Zaten okulda görüşeceksiniz. Kızlar. Tamam ya, şunları toplayalım bari. Neyse hadi gidelim artık. Hadi gidelim. Ah, hadi kızım. Pekala. Görüşürüz.